Hepinize merhabalar. Bir dizi tavsiyesi videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer size farklı bir platformdan da bahsedeceğim. O yüzden birazcık daha farklı bir yapısı olacak bu videonun. Bunun sebebi de artık hani biraz daha günümüzde bir şeylerin tek elden çıktığını gördüğümü açıkçası sevinmemden dolayı. Yurt dışında biliyorsunuz ki işte bir sürü streaming channel dediğimiz Netflix benzeri bir sürü yer var. Ama Türkiye'de maalesef bunun sayısı oldukça az. Ama günün sonunda bizim imdadımıza Amazon Prime yetişti. Ki ben oradaki çoğu diziye zaten aşinaydım. O yüzden Türkiye'de de artık Amazon Prime'ın olması beni şahsen çok mutlu etti. Yurt dışındayken çok sık kullandığım bir hizmet bu arada. Amazon Prime sadece Amazon videolarını, hani o dizileri kapsamıyor. Onun dışında Twitch Gaming ile beraber bunu eşleyebiliyorsunuz ya da işte kargo hizmeti vesaire. Hani Prime'ın bir sürü ayrıcalığı var. Ama ben burada sadece dizilerle alakalı size tavsiye vermek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Amazon Prime şu an Türkiye'ye yeni geldiği için ayda sadece 7.90 gibi bir ücret ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Bu aslında çok güzel bir ücret. Özellikle içerdiği hizmet kapsamında ve 30 gün boyunca da ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Eğer memnun kalmazsanız bu ücretsiz bölüm sonrasında da iade edebiliyorsunuz. Gayet uygun bence fiyat olarak da içerik olarak da, dediğim gibi içinde zaten hani hem eski diziler çok fazla var, filmler çok fazla var ama sadece Amazon Prime'a yapılan, yani Amazon Prime Original olarak geçen dizilerde gerçekten hem çok güzel hem de sayı olarak fazlaca varlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen dizilere girmek istiyorum. Çünkü yaklaşık 8 tane diziden bahsedeceğim size bu bölümde. Ve bunları dediğim gibi Amazon Prime'da ayda sadece 7.90 TL gibi bir üyelikle hepsini seyredebileceksiniz. İlk bahsedeceğim dizinin ismi American Gods. Bu Neil Gaiman'ın bir romanı uyarlaması. Bunu duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı önce popüler oldu bu dizi. Türkiye'de de çok duyuldu. Neil Gaiman biraz fantastik türde yazan bir yazarımız diyeyim. Eğer bu türden hoşlanıyorsanız sizi de cezbedeceğini düşünüyorum. Günümüze de göndermeleri olan güzel bir dizi açıkçası. Dizide Shadow diye bir karakter var. Gölge demek biliyorsunuz. İsmiyle çok böyle ne denir uyumlu bir karakter kendisi. Shadow aslında böyle geçmişi çok iyi olmayan ve topluma yaranmaya çalışan bir karakter diyebiliriz. Çok fazla o detaylara girmeyeceğim. Geçmişinde yaşadığı bir takım şeyler var. Spoiler olmasın, izleyip görürsünüz. Shadow zaman zaman böyle tanrılarla tanışıyor. Yani şöyle diyelim, nasıl çok tanrılı bir evren düşünün. Özellikle çok izledik biliyorsunuz Thor'dur, Loki'dir vesaire. Hani bütün bu DC ve Marvel evreninde hani böyle süper kahramanlar, bir sürü süper tanrılar seyrettik ama hani bu tam böyle süper kahraman gibi düşünmeyelim. Sadece çok fazla tanrının olduğu bir yer düşünün. Shadow bunlarla bazı olaylar sonucu tek tek tanışıyor ve biz de Shadow üzerinden bu karakterlerle tanışıyoruz. Dediğim gibi klasik, çok tanrılı, fantastik bir evren aslında burada. Size en düşük seviyede bu kadar indirgeyebileceğim. Çünkü hani gerçekten içinde hikaye olarak, mitoloji olarak çok fazla farklı unsurlar barındırıyor. Ve detaya girdiğinizde gerçekten altyapısında çok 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 farklı bir sürü şey görebiliyorsunuz. Gerek betimlemeler olsun, gerek Gerek betimlemeler olsun, gerek metaforu olsun, dizi gerçek anlamda size çok farklı bir evreni sunuyor. Özellikle edebiyat sevenler ya da böyle filmleri incelemeyi, mitolojiye merakı olan kişiler izlerken keyif alacaktır. İkinci bahsedeceğim dizinin adı Sneaky Pete. Bu diziyi Breaking Bad'in yapımcıları yapıyor. Aynı zamanda Bryan Cranston, orada başrolde oynayan arkadaşımız, burada da başrol oynuyor ve aynı şekilde yapımcı kadrosunda da mevcut. Zaten bence buraya kadar yeterli. Hani bu bilgilere hakim birisi zaten buraya kadar bence anladı dizinin ne kadar kaliteli bir yapım olduğunu ya da ne kadar sürükleyici olabildiğini. Dizide Marius isimli bir karakterimiz var. Bu karakter hani böyle peşinde gangsterler mi diyeyim, böyle bir tarz insanlar onun peşinde ve kendine yeni bir hayat yaratmaya çalışıyor. Çünkü onlardan kaçması lazım. Çok aksiyon dolu aslında, sürükleyici bir dizi o açıdan. Bir de dediğim gibi hani Breaking Bad kadrosunu görmek de insanı biraz mutlu ediyor orada. Bundan sonra artık Marius karakterimiz hapishanede kaldığı arkadaşı Pete'in adını kullanarak kendine yeni bir kimlik yaratıyor ve bundan sonra herkese kendini Pete olarak tanıtmaya başlıyor. Ve biz de bu düzenbazın, bu dolandırıcı arkadaşımızın hayat hikayesini bu şekilde seyretmiş oluyoruz. Tabii hiçbir şey ne çok siyah ne çok beyaz. Hani arada o grilikleri de görmüş oluyoruz karakterlere dair, hani bizi de sorgulatan bir dizi oluyor o açıdan. Breaking Bad'de de nitekim öyleydi hatırlarsanız. Hani bizi nasıl diyeyim böyle etik açıdan çok fazla bir şeyleri sorgulamaya iten bir diziydi. Burada da aynı şeyleri görüyoruz. Çok kaliteli bir yapım. Dediğim gibi mutlaka buna da şans verin. Üçüncü bahsedeceğim dizinin ismi Goliath. Bu dizi aslında biraz daha dram ağırlıklı bir dizi diğer bahsettiğim iki diziye nazaran. Bu dizimizde bir avukat var ve bu avukat bir davanın ardından yalnız bırakılıyor kendi avukat arkadaşları tarafından ve bir takım sorunlar yaşıyor. Bunun sonucunda da o işinden ayrılıyor ve bu ona bir çöküş getiriyor maalesef. Kendini alkole veriyor, alkolik bir adam oluyor, çok kötü zaman geçiriyor vesaire. Ardından kendini toparlamaya karar veriyor ve toparlamaya başladığı noktada da artık onun için intikam vakti geliyor ve eski çalıştığı yere dava açarak intikamını almak istiyor. Bu dediğim gibi dram ama aynı zamanda da sürükleyici ve işte davalar, avukatlar vesaire bu tarz mahkeme ortamlarında seviyorsanız hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Şahsen ben böyle dizilere bayılıyorum. Özellikle daha böyle suç ağırlıklı, böyle crime ağırlıklı dizilerden çok keyif alıyorum. Burada da o yüzden o avukatlar, işte onların davaları, çakışmaları vesaire izlemek bana çok keyif verdi. Siz de bunu seviyorsanız seyredebilirsiniz. Dördüncü dizinin adı Fleabag. Bu diziyi aslında duymayan kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla ödül aldı. Özellikle ikinci sezonuyla çok fazla duyuldu. Dizi hakkında yine böyle spoiler vermeden anlatmaya çalışırsam, ismi dahi olmayan bir karakteri seyrediyoruz. Yani dizide bu kişinin adı bile yok. Aslında böyle nasıl diyeyim, normlara karşı gelen, o düzene karşı gelen bir kadını da görüyorsunuz. Yani kabul edilmeyecek bir kadının hikayesini görüyorsunuz. Öyle yerler oluyor ki böyle bu karaktere acıyorsunuz. Hani o derece size bir şeyleri portreleştiriyor. O hayatı görüyorsunuz orada. Ve genel olarak dizide resmedilen kadınlar da aslında çok fazla bu bizim bildiğimiz tipik kadınlardan olmuyor. Yani o toplumun kabul görmeyeceği kadınlar ya da yaşadıkları hayatlar öyle hayatlar oluyor.
O açıdan bence çok modernist, çok fazla gerçekçiliği dışa vuran bir dizi ve bu verdiği mesajlar yüzünden de tabii ki çok fazlasıyla ses getirdi bu sebepten. Eğer değişik bir tür arıyorsanız, dediğim gibi çok da fazla ödül aldı. Gerçekten pişman olacağınız bir dizi değil. Bu tarz şeylere merakınız varsa seyredin derim. Zaten şöyle bir şey var. İlk birkaç bölüm içine giremeyebilirsiniz. Şahsen ben de öyle oldum. Çünkü biraz farklı geldi tür olarak, yapı olarak ya da böyle çok akıcı, ne bileyim inanılmaz sürükleyici bir macerada görmediğiniz için içine girmek biraz zor olabiliyor ama birkaç bölüm sonra seveceğinize eminim. Buna da mutlaka şans verin. Beşinci dizimizin adı Homecoming. Homecoming aslında bunlardan çok daha önce adını duyurdu yanlış hatırlamıyorsam. Yani bana ilk görünen dizi buydu açıkçası. Julia Roberts başrolde, kendisi Heidi rolünü canlandırıyor. Bu dizimizde Homecoming adı verilen bir program var. Bu program savaş sonrası işte ülkesine dönen, sivil hayata adapte olmaya çalışan askerlere bu uyum sürecinde destek olan işte Heidi'nin hikayesini anlatıyor. Aslında bu karakterimiz askerlere yardım ettiğini düşünüyor ama arka planda gelişen çok farklı olaylar var. O yüzden hani günün sonunda wow olabileceğiniz dizilerden bir tanesi. Böyle arka planda hani ilerleyen farklı olaylar olması, sizde merak uyandırması, bu açıdan dizi güzel olmuş. Dizinin başka bir güzel tarafı da çekim açıları. Özellikle kamera işte konumlandırdıkları yerler, ışıklar, efektler vesaire çok başarılı olmuş. Dizinin bu arada yapımcı kadrosunda da Julia Roberts var. Ayrıyeten bu dizi bir podcast'ten uyarlama. O da bir farklılık yaratıyor diye düşünüyorum. Konu olarak da ilgi çekici geldiğini düşünüyorum. Bence size de ilgi çekici gelmiştir. Bu diziyi de mutlaka seyredin derim ama dediğim gibi biraz daha yavaş ilerleyebiliyor. Hani çok fazla belki ilk birkaç bölümde ısınamayabilirsiniz ama o arka planda gelişen olayları gördükten sonra ve wow olacağınız noktalara geldikten sonra bırakmak istemeyeceksiniz. Altıncı olarak bahsedeceğim dizi yine tür olarak farklı bir dizi. Bu dizinin adı Carnival Row. Burada Orlando Bloom ve Cara Delevingne başrol oynuyor. Evet, duyunca ne alaka diyebileceğiniz bir ikili karşınızda. Burada bir dedektifi canlandırıyor Orlando Bloom ve Cara Delevingne de bir periyi canlandırıyor. Evet, yanlış duymadınız. Dizide insan ve insan dışı varlıklar var. Burada aslında onların çatışmasını izliyoruz biraz. Hani farklı dünyaların bir araya gelmesini. Ama aynı zamanda bir yanda da gelişen başka bir hikaye var. O da bu dedektifimizle perimiz arasında gelişen enteresan aşk ilişkisi. Bunları seyrederken bazı noktaların yüzeysel kaldığını açıkçası itiraf edebilirim. Henüz diziyi tam olarak bitirmiş değilim. Çok fazla beni açıkçası çekemedi. Çünkü fantastik türlere karşı biraz ön yargım var ama merak ettiğim noktalar da var. Mutlaka izlemeye devam edeceğim onu da fırsat buldum en kısa sürede. Dizide bir gotik yapı da var. O aslında beni çok cezbetti ve Viktoryen bir dönem var. Dolayısıyla kıyafetler, makyajlar, saç baş, hani bütün kostümler, her şey o döneme ait. Onu da izlemek bana açıkçası keyif verdi. Biraz da oradan şansladım. Çünkü beni bilenler bilecektir muhtemelen. Diğer videolarımda da söyledim. Ben daha çok bilim kurgu türünden hoşlanan birisiyim. Böyle fantastik şeyler pek beni cezbetmiyor ama yine de sırf bu bütün çekimleri ve kullandıkları kostümler, ortam, dönem sebebiyle de şans vermek isteyebilirsiniz.
Yedinci bahsedeceğim dizi Good Omens. Bu dizi çok keyifli bir dizi. Çok seveceksiniz eminim. 6 bölümlük mini bir dizi. Bu da Neil Gaiman romanından uyarlama. Tabii ki böyle deyince hemen anlayacaksınız ki bir tık fantastik öğeler söz konusu. Başrolde David Tennant ve Michael Sheen var. Bu arkadaşlarımız bize melekleri canlandırıyorlar. Ve hikaye şu şekilde başlıyor. Dünyanın sonu artık geliyor. Kıyametin yaklaştığı bir dönem ve hani çok az kalmış her şeyin bitmesine. Bu sürede de artık hani üst taraf diyeyim, üst makamlarda hani cennet ve cehennemin birbiriyle olan o çatışmalarını seyrediyoruz. Fakat konu hani gerçekten çok da farklı çekilebilirmiş ama burada gerçekten çok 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 farklı size yansıtılmış her şey. Başka dizileri seyrederken aslında aklınıza gelecektir Lucifer gibi böyle hani aslında çok daha karanlık çekilebilecekken çok daha eğlenceli ya da çok daha sorgulatıcı çekilebiliyor diziler. Good Omens da aynı şekilde olmuş. Burada da iyiliği, kötülüğü ya da buna benzer soyut kavramları çok konuşuyoruz ya da işte Tanrı'nın genel olarak bir şeylerdeki rolünü çok fazla bize sorgulatıyor. O açıdan da çok keyifli bir dizi. Bir de karakterler çok eğlenceli zaten. Yani izlerken onlardan aşırı keyif alacağınıza eminim. Böyle başladığınız zaman akıyor, gidiyor. Kitabını da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zaten Neil Gaiman çok iyi bir yazar. Bunun hakkında hiç konuşmaya bile gerek yok. Her ne kadar dediğim gibi fantastik türden çok hoşlanan bir insan olmasam bile bazı hikayeleri gerçekten beni çok etkiliyor. Çok güzel. Hani düşünün, fantastikle hiç alakası olmayan bir insana bile bunları yapabiliyor, izletebiliyor, okutturabiliyorsa çok başarılı olduğunu zaten ki takdir edersiniz. O açıdan mutlaka mutlaka seyredin derim. Hiç pişman olmayacaksınız. Belki diğer saydığım diziler için de hani hiçbirini izlemeyin ama bunu izleyin bile diyebilirim. O kadar eğlenceli ve güzel bir dizi. Buna da mutlaka şans verin. Son bahsedeceğim dizi The Expanse. Bu tam olarak benim sevdiğim sci-fi yani bilim kurgu dizisi. Bu dizinin aslında çok tatlı bir hikayesi var. Öncelikle Amerika'da Sci-Fi kanalında gösteriliyor ama çok fazla bekledikleri gibi olmuyor ve bütçe olarak yetemiyorlar. Ardından 3. sezon civarı artık bu diziyi bitirme kararı alıyorlar. Herkes böyle çok üzülüyor. Kampanyalar başlatıyorlar. Save the Expanse diye hashtagler Twitter'da böyle üstlere çıkıyor falan. En sonunda burayı Amazon Prime kurtarıyor ve artık o bir Amazon Prime dizisi olarak devam ediyor. Şu an yanlış hatırlamıyorsam 5. sezona kadar geldi. Maalesef bitirecek vaktim olmadı. O yüzden ben de tam hakim değilim devamlı ama hani başından size şunu söyleyebilirim. Artık böyle gezegenler kolonileşmiş, güneş sistemi komple ve Mars bağımsızlığını ilan etmiş. Mars çok daha farklı bir yer alanına gelmiş. Aynı şekilde diğer gezegenlerde de farklı şekilde konumlanmış ve farklı şekilde yaşayan bir sürü insan diyeyim artık o zaman o türe ne denirse kişiler söz konusu. Aslında çok eğlenceli ve çok değişik bir konusu var. Çünkü bakınca hani ileride bütün güneş sistemini kolonileştirmek, her gezegende yaşam olması, farklı türde kişilerin olması, mesela insanların evrimleştiği orada yerler de var.
Biraz ilgi çekici bir konu açıkçası. 5 sezon gözünüzü korkutmasın. Eğer gerçekten bilim kurgu seviyorsanız izlediğiniz anda akmaya başlayacaktır. Bir de bu dizinin şöyle güzel bir tarafı var. Kitap uyarlaması. Ben bunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Çünkü ben de hani bir şeyleri seyretmeden önce kitabını okumayı severim. Eğer siz de böyle biriyseniz, okumak istiyorsanız haberiniz olsun. Ama bu dizinin yanlış bilmiyorsam 10'dan fazla kitabı var. Yani biraz fazla uzun kitap serisi. Hani vaktiniz yoksa önce diziyi de <laughs> seyredebilirsiniz. Ama onun dışında kitapların olduğunu da baştan söyleyeyim. Bilim kurgu dizileri seviyorsanız ve işte Amazon'a ilk geldiğinizde ben bir bilim kurgu dizisiyle başlamak istiyorum diyorsanız o zaman The Expanse'i seyredebilirsiniz. Dediğim gibi ben memnun kalmasam zaten memnun kalmadığım bir şeyi size önermiyorum. Genel olarak hani çok fazla böyle yabancı dizi film seyredebileceğimiz platformda Türkiye'de olmadığı için biraz her şey tek eldeydi. Artık bu da değişmeye başlıyor. O yüzden çok da memnun oldum bu açıdan. İlk 30 gün ücretsiz deneme sunması, 7.90 TL gibi uygun bir ücreti olması da açıkçası oldukça avantajlı ki aynı zamanda dediğim gibi amazon.com.tr üzerinden de alışverişlerinizi aynı gün teslimatla da alabiliyorsunuz Prime üyeliğiyle ve ben yurt dışında bunu sürekli kullanıyordum. Yani hem çok işinize yarıyor, hem istediğiniz şeyler hemen kapınızda oluyor, hem güzel bir teslimat var, hem de sürece dair bilgilendirme de çok oluyor. Yani kargonuz bindi, indi, geliyor, yolda, kargonuz paketlendi. Yani günde 8 kere mesaj alabiliyorsunuz kargonun durumuna dair. O da size tabii ki bir güven sağlıyor. O açıdan hem Amazon'da kullanabileceğiniz hem de Amazon Prime videolarını izlerken, dizilerini izlerken kullanabileceğiniz güzel bir üyelik diye düşünüyorum. Zaten memnun kalmazsanız 30 gün sonunda hemen iade işlemini gerçekleştirip hiçbir şey ödemeden de bu programı bitirebiliyorsunuz. Ama bu dizileri izledikten sonra kesinlikle Amazon Prime kullanmaya devam edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel dizi ve filmler var. İnternette aramakla artık uğraşmayalım bu dizileri. Gerçekten biz de yurt dışındaki insanlar gibi medeni ve rahat bir şekilde hemen elimizdeki programlarla bunlara ulaşabiliyor olalım. Ben o açıdan çok mutluyum. Siz de mutlaka Amazon Prime'ı deneyin derim ve bu dizileri mutlaka mutlaka seyredin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.